Değerli meslektaşlarım, sevgili öğrencilerimiz, bir yoklama yapalım isteriz. Ülkemizin ilk bakteriyologlarından başarılı çalışmalara imza atarak sığır vebası serumunu dünyada ilk kez geliştiren veteriner hekim bakteriyolog Adil Mustafa Şehzadebaşı burada mı? Burada. Birinci Dünya Savaşı'nda İstanbul'un işgal edilmesiyle İstanbul'daki bakteriyolojihanenin aşı üretimine devam etmesi için aşı üretim malzeme ve hayvanlarını trene aktarıp ülkemizin aşı ihtiyacını karşılamış, Balkan Harbi'nde mesleki bilgisiyle ordumuzun sağlıklı acil protein ihtiyacını karşılayarak seyrini değiştirmiş veteriner hekim bakteriyolog Ahmet Şefik Kolaylı burada mı? Burada. Sivil Veteriner Okulu'nun Veteriner İşleri Genel Müdürlüğü'nün kurulmasında öncülük etmiş veteriner hekim Mehmet Ali Bey burada mı? Burada. Hayvanlardan insanlara geçen ruam hastalığı üzerinde çalışırken şehit olan veteriner hekim Binbaşı ve Yüzbaşı Hüdayi Bey ve onların vefatından sonra ruam hastalığına karşı aşı üretme çalışmalarını onların bıraktığı yerden devam ederken ruama yakalanarak vefat eden, ürettiği aşı insanlara ve hayvanlara uygulanarak ruama karşı başarılar elde edilen veteriner hekim Yüzbaşı Kemal Cemil Bey burada mı? Burada. Bu toprakları yeniden vatan yapan İstiklal Savaşı'nın bağımsızlık ruhuyla İstiklal Marşımızı yazan milli şairimiz veteriner hekim Mehmet Akif Ersoy burada mı? Burada. Ülkemizin ilk parazitoloğu, ülkemizdeki beşeri ve veteriner modern parazitolojinin kurucusu, veteriner hekim Ordinarius Profesör Doktor İsmail Hakkı Çelebi burada mı? Burada. Kurtuluş Savaşı sırasında dayanıklı sığır vebası serumu ile sığır vebası salgınını kontrol altına alarak ordunun lojistik gücünü yeniden kazandırarak Kurtuluş Savaşı'nın seyrini değiştiren, dünyada ilk kez virüslerin üretildiği doku kültürünü bulan, talidomid faciasını önleyerek ülkede engelli bebeklerin olmasını engelleyen veteriner hekim Ordinarius Profesör Doktor Süreyya Tahsin Aygün burada mı? Burada. Bugünü çok ilgilendiren, yanlış tarım politikalarına karşı çıkarak halkımızın sağlıklı gıda tüketmesi için gıda emperyalizmine hayatı pahasına koruyan veteriner hekim doçent doktor Osman Nuri Koçtürk, namı diğer Tarhana Osman burada mı? Burada.
Bir ineğin doğumunu sezeryanla gerçekleştirirken müdahale ettiği hayvanın sağlığını ve refahını sağladıktan sonra ahırdaki seyyar kablodaki elektrik akımına kapılarak ama yine de sağlıkta şiddet yasasına dahil edilmeyen veteriner hekimlerin meslektaşı, güvencesiz ortamlarda yaşayan, çalışan veteriner hekimlerin meslektaşı, veteriner hekim Özlem Çelik burada mı? Burada. Ve toplumun sağlıklı hayvansal gıda tüketebilmesi için çalıştığı gıda işletmesinde görevi başında bıçaklanarak öldürülen, katledilen veteriner hekim Volkan Lale burada mı? Burada. Volkan Lale burada mı? Burada. Volkan Lale burada mı? Burada. Hepimiz buradayız. İyi ki geldiniz. Ayaklarınıza sağlık.